Bugünkü Kutsal Kitap Paylaşımları programında Doktor Charles Stanley öfkenin sonuçları konusunda konuşacak.
Öfke, insan vücuduna yıkım ve ciddi hastalıklar getirir. Böylece öfkeli halimiz uzadıkça uzar. Ve düşünün, eğer yaşamı durdurup geriye bakabilseydik, derdik ki ah Tanrım, bu kadar acı çekmeyebilirmişim. İşte öfkenin aldatıcılığı burada. Tanrı'ya itaat edin ve gerisini ona bırakın. Mücadelelerinizi dizlerinizin üzerinde verin. Ne ekersek onu biçeriz. Vermeden almak imkansızdır. Dizlerimizin üzerindeyken en büyük ve en güçlü halimizdeyiz. Gerekirse Tanrı, iradesini bize göstermek için cenneti ve dünyayı. Sonuçlarını düşünmeden sarf ettiğimiz sözler ve de davranışlarımız bizleri ele verir. Etrafımıza verdiğimiz mesajlarda içimizde olan bitenden dolayı hala daha olgunlaşmadığımızın, bilgelikten yoksun olduğumuzun, düşüncesizliğimizin ve saygısızlığımızın belirtileri olabilir. İnsanların sonuçları konuşmak istemedikleri, düşünmek istemedikleri bir zamanda yaşıyoruz. İstediğini yap ve yarına sahip çık. Doğrusu bütün sözlerimiz, kararlarımız ve hareketlerimiz bir sonuca bağlanır. Bunlar bazen iyidir, bazen kötü. Ama farkına varamadığımız şey bugün bulunduğumuz yerin dünkü duruşumuz yüzünden oluştuğudur. Yani bugün dünün sonuçlarını yaşarız ve yarın bulunacağımız yer bugün yaptıklarımızın sonucunda karşımıza çıkacaktır. Sözlerimiz, davranışlarımız, zamanımızı nasıl harcadığımız çok daha önem kazanır. Bu sadece kişisel bir gerçek değildir. Bu herkes için geçerlidir. Bu yüzden bugün buradayız. Bu yüzden yaptığımız her şeyin yaşamımızı az ya da çok etkileyen bir sonucu vardır. Aynı şekilde öfkemizin de yaşamımızda etkilerini görebiliriz. Öfke, bazılarına göre sıradan, önemsiz bir şeydir. Tabii herkes bazen sinirlenir. Bu doğru. Ama öfkenin sonuçları birçok insanın zannettiğinden çok daha zarar verici olabilir. Öfkeden Sıyrılmak serisinin ikinci buluşmasında bugün sizinle öfkenin sonuçları üzerine konuşacağım ve biliyorum ki öfkenin sonuçlarının ne kadar fazla ve büyük olduğunun farkına varınca çok şaşıracaksınız. Elinizin altında bir kalem ve kağıt bulunsun istiyorum. Bu söylediklerimi özellikle öfkeli biriyseniz dikkatlice not alın. Diyeceksiniz ki ama herkes sinirlenir. Hayır, şunu düşünün bir kere. Belki öfkeli birisiniz ve uzun süredir de bu devam ediyor. Bu zamana kadar siz öfkenizin kimseyi etkilemediği için kimseyi de ilgilendirmediğini düşündünüz. Fark etmenizi istediğim şey şu: öfke yıkıcıdır.
Şimdi hep birlikte Efesliler 4. bölümü açalım. Orada size okumak istediğim iki ayet var. Bu mektubu yazan Pavlus bu ayetlerde öfkenin sonuçlarını göz önüne alıp bu mektubu okuyanların da öfkeyle davranmamaları gerektiğini belirtiyor. 26. ayetin başında şöyle diyor. Pavlus diyor, öfkelenin ama günah işlemeyin. Diyeceksiniz ki bunu nasıl başarabiliriz? Buna geleceğiz. Öfkelenin ama günah işlemeyin. Öfkenizin üzerine güneş batmasın. İblise de fırsat vermeyin. Eğer bir haksızlığa karşı çıkıp buna kızıyorsanız o zaman günah işlemiş olmazsınız. Ama öfkenizi bir günaha dönüştürmek de sizin elinizdedir. Öfkeyle birlikte kin besleyip saldırganlık gösterebilirsiniz. Öfkelenin ama günah işlemeyin. Burada Pavlus öncelikle günah işleme tehlikesini gözler önüne seriyor. Öfkelenebilirsiniz ama bu günah işlemenize sebep olmasın. Sonra da şunu diyor, öfkenizin üzerine güneş batmasın. Gece başınızı yastığa koyarken yüreğinizde öfke olmasın. Peki sizce öfke kişinin yaşamında nasıl sonuçlar doğurabilir? Buna bakalım. Öncelikle şunu bilmeniz gerekir ki öfkeyle yaşadığınızda Tanrı ile ilişkiniz büyük ölçüde zedelenir. Sonuçta, bakın bir başkasına kızgınken Tanrı ile iyi olamazsınız. İsa'nın sözünü hatırlıyor musunuz? Adağını sunağına getirdiğinde kardeşinle aranda kızgınlık varsa adağını bırak, git önce konuyu çözümle. Kardeşinle barış. Bazıları der ki ben Tanrı'ya yanlış yapmıyorum ama eğer başıma gelenleri bir bilseydin sen, hayır hayır, öfkeyi yüreğinizden atmadan Tanrı'yla iyi olamazsınız. İkincisi ise öfkenin bir başka sonucu da bozulmuş ilişkiler. İki insan birbirine kızgın olduğunda birlikte samimi ve iyi bir arkadaşlık ilişkisini asla kuramaz. Mesela eşler birbirlerine karşı yüreklerinde öfke beslerlerse kendi aralarında iyi bir ilişkiye sahip olmalarına imkan yoktur. Çünkü böyle bir durumda ortaya çıkan şey eleştirme bağımlılığıdır. Birine sinirlendiğinizde onu eleştirmeniz size çok doğalmış gibi gelir çünkü o kişiye yönelik kızgınlığınıza sebepler bulmuş olursunuz. Ve sonrasında bu eleştiriler yargılamaya dönüşür. Sana diyorum ki şu konuda şöyle şöyle düşünüyorum. İşte bu minik yorumlar kendini katlayarak büyür, gelişir, değişik yollara ve konulara doğru sapmaya başlar. Sonrasında tabii ki huzursuzluklar olur. Eğer bir insan huzursuz olursa o insanın öfkelenmesi kolay olur. Eğer öfkeli bir kişiyseniz ve sürekli öfkeleniyorsanız duygusal dünyanızda mutlaka bozulacaktır. Peki mutluluğumuz nerede? Keyfimiz ve huzurumuz neden kaçtı? İki insan birbirine bozuksa o iki kişi arasında öfke doğar. Bazıları diyor ki ama ne yapayım, onlar çalıştığım insanlar. Eve gelince rahatım.
Ama iş yerinde gayet mutsuzum. Hayır, hayır, hayır. Mekan değiştirince öfkenizi de ayrıldığınız yerde bırakmanız söz konusu değildir. Çünkü bakın, öfke bizim içimizdedir. O yerden binlerce kilometre uzaklaşsanız da sonunda gene o bıraktığınız yerdeki kadar, oradan ayrıldığınız zaman kadar öfkelisinizdir. Öfkenin doğasıdır bu. Çünkü öfke vücudumuzun ve ruhumuzun her bir zerresine doğrudan acı veren bir kırbaçtır. Öte yandan yüreği öfke dolu bir insan kendini korumak adına etrafına bir set çeker. Gayet yüksek bir bariyer. Çünkü canı yanmıştır. Bir daha da acı çekmek istemezler. Peki bu kalkanlar ne işe yarar? Onları diğer insanlardan uzak tutar ve böylece düzgün ilişkiler kurmak da imkansız olur. Bu sahip oldukları yüksek duvarlı kocaman kalenin içine kimsenin girebilmesini istemezler ve bazen kendilerini insanlardan o kadar uzaklaştırırlar ki kendilerine hiç arkadaş edinemezler. Siz de yaşamınızda bu tür insanlarla karşılaştınız. Bir daha asla ama asla kendimi birine böylesine açmayacağım. Bundan böyle kimseye şöyle davranmayacağım asla. İşte bu sözlerle duvarlarını örerler ve kendilerini ıssızlaştırırlar. Çünkü bu ayrılık insana ıssızlık getirir. Etrafınızda onlarca, yüzlerce ya da binlerce insan olabilir ama başınıza gelenlerle ilgili yüreğinizde öfkeyle yaşıyorsanız çevrenizde ne olursa olsun siz bu yalnızlığı hissedersiniz. Çünkü bu ıssızlığa kendinizi hazırlamışsınızdır. Tabii ki bütün bunlar insanı hayal kırıklığı ve endişeye sürükler. Çünkü öfkeli olduğunuzda neler olacağını bilemezsiniz. Sadece hissedersiniz. Üzerinize yoğun bir ağırlık çöker. Etrafınıza şöyle bir bakın. Kime güvenebilirsiniz ki? Ve kim gerçekten dostunuz olabilir? İnsanlar gerçekten göründükleri gibiler mi? Size iyi günler dilerken bunu içtenlikle mi söylüyorlar? Size övgüler sunarken söylediklerini gerçekten hissediyorlar mı yoksa bunda bir çıkarları mı var? Böylece öfke kılık değiştirip duygularınızı ve düşünce sisteminizi alt üst edebilir. Bununla beraber bir de boşluk duygusu oluşur. Çünkü insanları itip kendinizi ayırırsanız bir de bakmışsınız ki siz bir boşluğa düşmüşsünüz. Peki neden? Çünkü Tanrı bizi öfkeyle yaşamamız için yaratmadı. Birbirimizle iyi ilişkiler kuralım diye yarattı. Bazılarıyla güçlü ve derin ilişkiler, bazılarıyla da mesafeli ilişkiler. Tanrı bizim bu şekilde yaşamamızı ister. Bizi yaratırken kendisiyle doğru bir ilişkide olmamızı, eşimizle huzurlu bir şekilde yaşamamızı, çocuklarımızla iyi anlaşmamızı, karşılıklı olarak sevgi ve saygıya dayanan bir ilişkiyi geliştirmemizi istedi. Yani hep iyi ilişkiler istedi. Ama öfkeliyken bu tür ilişkiler kurmanız mümkün değildir.
Birçok insan öfkeli olduğu için iyi ilişkiler geliştiremiyor. Ama farkına varmadıkları şey de şu: öfkeleri onları yalnız bırakıyor. Örneğin bir insanın gözlerinin içine baktığınızda bunu anlarsınız. Öfkenizi gizlemenize imkan yoktur. Bir insan kızgın olduğu zaman, kısa bir konuşmada bile kendisinde bir şeylerin yolunda gitmediğini karşısındakine belli eder. Ve genellikle eğer onları dikkatle dinlerseniz öfkelerini kullandıkları dilden anlayabilirsiniz. Bunu çok açık bir şekilde belli ederler. Bazen azarlar gibi bir ses tonu ve birkaç sert yorum ve biraz da aşağılamayla, bazen de şaka yoluyla belli ederler. Ama gerçek şu ki bu şekilde onlar gülümserken bile sizin de içinizin derinliklerine öfkeyi işleyebilirler. Öfkeleri size yönelik olmayabilir ama bir şekilde içlerindeki öfkeyi dışarı atmak zorundadırlar. Ve biri kızgın olduğunda öfkesini gizleyemez. Bunu biliyorsunuz. Hareketlerinden kendilerini belli eder. Seslerinden onları yakalarsınız. Gözleri size bunu açıkça anlatır. Çünkü aslında kızgınken bir yandan da insanların yanında sevgi ve huzur dolu olamazsınız. Tanrı ile ilişkiniz bozulur. Ondan koparsınız. Ve eşler aynı evin içinde, uyum içinde yaşayamazlar birbirlerine kızgınlarken. Bir adam işe gittiğinde diyelim ki görevden alındı ve bu tabii ki onun canını fena halde sıktı. Sonra eve dönünce sizce ne olur? Bu öfkesini kime yansıtır? Halbuki eşinin hiçbir suçu yoktur ama adam öfkesini dışa vurmak zorundadır. Eve geldiğinizde evdeki herkesi azarlayarak asıl sorunu çözemezsiniz. Sonuçta sizin dışınızda kimse sizin içinizde neler olduğunu bilemez. Bu katlanılacak ya da hoş görülecek bir şey değildir. Çünkü Tanrı çocuklarının öfkeyle yaşamalarını ve de öfkelerini suçsuz birinden çıkarmasını istemez ama sonuçta bu herkesin başına gelen bir olaydır. Mesela aklıma gelen başka bir örnekte her zaman değil ama çoğu zaman insanların öfkelerinden dolayı yaptıkları işi özensiz bir şekilde yapmalarıdır. Evet. Bunun sebebi de o zamana kadar bastırmış oldukları öfkeyle birlikte gücenme duygusudur. Şuna bak, burada günde 8 saat çalışıyorum ve aldığım para şu kadar. Öfkelenene kadar bu büyük bir sorun değildi ama öfkelendikten sonra İşlerini iyi yapmazlar. Kısa zaman sonra onları daha az mutlu görmeye başlarsınız. İşlerini daha aksatırlar. Onları şaşkınlıkla izlersiniz. Öfke hayatınızı ne şekilde olursa olsun etkileyecektir. Kısacası öfke her zaman aynı şekilde sorunlar doğurmayabilir. Fakat üstesinden gelinmezse bu tür sorunlar insanın hayatında kendini tekrarlayarak ortaya çıkar. Ve öfkeyle yaşamakta ısrar ederseniz yaşam sevincinizi kaybetmeye başlarsınız. Heyecanınız da kaybolur. Sizi mutlu eden, moralinizi yerine getiren ve size enerji veren şeyleri umursamamaya başlarsınız. İşinizi ciddiye almazsınız.
Eskiden önemli olsalar dahi çevrenizdeki insanları umursamazsınız. Onlarla birlikte eğlenmeyi düşünemezsiniz bile. Onlara işim var deyip sonra evde oturup boş boş televizyona bakarsınız. Eğer çok televizyon seyredersiniz de sinirlenirsiniz. Çünkü izlediğiniz programlardaki insanlar birbirlerine öfke saçıp birbirlerine vurup küfürleşiyor. Bir düşünün ne kadar öfke dolu bir ulus olduk, ne kadar kızgın bir dünyada yaşıyoruz. Uluslar birbirine karşı, insanlar birbirine karşı, siyasetçiler para peşinde, etrafımızda bir sürü yanlışlar oluyor. Aslında her insanın çok ama çok kızgın olması için sayısız sebebi var, bu ortada. Bunları değiştirme gücüne sahip olmasam da, ben bunlar karşısında takındığım tavırdan sorumlu olduğumu unutmamalıyım. Bir sürü insan işin sonunu düşünmeden tepki veriyor ve bu tepkiler genellikle iyi olmuyor. Şimdi ayrıca ortada bir odaklanma sorunu da var. Yani bir insan öfkelendiğinde odaklanması biraz zor oluyor. Aklımız, düşüncelerimiz ve öfkemizle ayrı olarak ilgilendiğinden odaklanma sorunları yaşarız. Böylece işleri erteleyip dururuz. Neden yaptığımızı da bilmeden erteleyip dururuz. Çünkü yaptığımız şeye dikkatimizi vermemiz çok zor olur. Öte yandan yaptığınız işi düzgün yapmanızı bekleyen insanlar var ama kimse de başında birinin dikilip ona ikide bir karışmasını istemez. Bu durum insanın kafasını karıştırıp allak bullak eder ve insanı yıldırır. Ama yine de kimse bunun farkında değildir. Gerçekten de sorarsanız kızgın mısın diye hayır değilim der. Ama siz bir şeyler olduğunu anlarsınız. İşi daha da kötüye sürükleyen şey ise birinin öfkeli olduğunu kabul etmemesidir. Obezitenin sebeplerinden biri de öfkedir. Sinirli bir insanın en bilinen tepkisi nedir? Yemek, yemek, yemek ve yemek. Kendimi iyi hissetmek istiyorum. Çikolatalı dondurma ve çikolatalı pasta istiyorum. Başka bir deyişle tatmin olmak istiyoruz. Tabii ki obezitenin tek sorumlusu öfke değil ama aralarındaki bağ da gerçekten çok belirgin. Pratik keyfi yiyeceklerin ne işe yaradığını anlamış oluyoruz böylece. Bu tür abur cuburları sevmemize rağmen yemememiz gerektiğini biliyoruz. Bunun dışında bahsetmek istediğim bir konu daha var. Birbirine öfkeli iki insan birbirini sevemez. Ama ben yine de eşimi seviyorum. Şöyle anlatayım. Öfkeliyken cinsel ilişkiye girildiğinde yapılan şey cinsellikle öfkenin dışa vurumu olabilir. Eşinize ya da bir başkasına. Öfkenin ne kadar güçlü ve aldatıcı olduğunu bu örnekten anlayabiliriz. Ama olay sevgi olunca her şey tabii ki değişiyor. Yani sevgi olmadan cinsellik boş bir şey. Hayvanlar da yapıyor. Ama ortada saf, tanrısal, harika, yoğun ve gerçek bir sevgi olunca hikaye tamamen değişiyor. Ve bir sürü insanın cinsel sorunlar yaşamalarının sebebi de öfkeleri. Sonra da başka insanları suçlamaya kalkıyorlar. Hey, benimle yatmaya ne dersin? La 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 la.
Seven ve hassas olan biri bütün bunlarda sevginin olmadığını görebilir. Bu tür ilişkiler bize çoğunlukla zarar verir, yaşamlarımızı, evliliklerimizi zedeler. Şimdi bir insan sinirlendiğinde onda ne gibi şeyler olduğu sorusuna gelmek istiyorum. Öfkelenmemizin sağlığımız üzerinde ne gibi etkileri olduğundan konuşalım. Bazıları diyecektir ki ben sinirlenince bana bir şey olmuyor. Bakalım bu gerçekte böyle mi? Öncelikle şunu söyleyeyim. Tanrı insan vücudunu öfkeyle yaşaması için yaratmadı. Kesinlikle. Birazdan bunların neden böyle olduğunu size göstereceğim. Tıp makaleleri öyle dediği için bunları söylemiyorum. Öfkelendiklerinde insanlara bir göz atın. Vücutları öfkelerini kaldıramıyor. Bu yüzden Tanrı bizim öfkesiz yaşamamızı ister. Öfkelenin ama günah işlemeyin. Ayrıca tıp çevrelerine göre insan vücuduna zarar veren şeyler arasında öfkenin yüksek kolesterol ve sigarayla aynı derecede tehlikelidir. Bunu tıp çevreleri söylüyor, biliyor muydunuz? Öfke sizi mahveder. Bakın şunun farkına varmanızı istiyorum. Öfke, insan vücuduna yıkım ve hastalık getirir. Böylece öfkeli halimizde uzadıkça uzar ve düşünün, eğer yaşamı durdurup geriye bakabilseydik, derdik ki ah Tanrım, bu kadar acı çekmeyebilirmişim. İşte öfkenin aldatıcılığı burada. Yatmadan önce öfkenizden kurtulun diyor. İblise fırsatlar vermeyin, onun size zarar vermesini engelleyin ki zaten genellikle de öyle olur. Ve bunlar haricinde bir de intihara meyilli öfke vardır. Vücudunuzdaki bütün sistemler, yani sinir sisteminiz ve diğer tüm sistemler dahil öfkeden fazlasıyla etkilenir. İşte bu yüzden kendinize şu soruyu sorun. Bunun için ölmeye değer mi? İnsanlar ne demiş? Bir şey mi yapmış? Tabii ki ilk olarak eğer isterseniz öncelikle varlığını itiraf edip öfkenizle başa çıkmayı başarabilirsiniz. Bugün size saydığım onca sonucu düşündükten sonra size şu soruyu sormama izin verin lütfen. Gerçekten de birine kızgın mısınız? Kime sinirlisiniz? Ne yapmış olurlarsa olsunlar, nasıl davranırlarsa davransınlar, sonuçta sizin sert, gücenmiş ve saldırgan tavrınız sizi öfkeyle korumaya çalışır. Ve öfkenin sizin üzerinizdeki bir sürü etkisini siz bile bilemeyebilirsiniz.
Bazen bir sürü insan bana gelip şunu der, senden beni affetmeni diliyorum. Ben de her seferinde aynı şeyi söylerim, seni affettim, sebebini söylemelerine bile gerek yok. Ben öfkelendim. Söylediğin bir şey beni çok sinirlendirdi ve gerçek şu ki, dinleyin, ben kiliseyi bıraktım. Bu 5 yıl önceydi ve şimdi geri döndüm. Ve kendimi affını dilemek zorunda hissediyorum. Bazılarının 5 yılını alır. Ben olayın olduğu gün onları affederdim, ne olmuş olursa olsun. Tam 5 yıl boyunca benim söylediğimi düşündükleri bir şey için öfke, saldırganlık, keyifsizlik ve gücenmeyi yaşadılar. Ne kadar yazık. Çünkü bakın, eğer öfkeliysem ona veya buna bir şekilde patlarım. Bizim öfkemizin bedelini başkaları öder. Bir de isterseniz diğer insanları konuşalım. Biz kızgınken kendimize neler olduğunu anlattık. Peki öfkemiz çevremizdeki diğer insanlara nasıl yansıyor? Özellikle evli çiftler azıcık öfke kimseyi üzmez diye düşünür ama ne var ki doğru değildir. Yani ne olacak? Kızgın olduğumuzda ve bunu başkalarından çıkardığımızda bu durum onları üzer. Kaç kişi neredeyse bütün bir gece boyunca eşinin ağzından çıkan tek bir sözle canı çok acıdığı için ağladı. Öfke bazen çok derin yaralara sebep olabilir. Birine kızgın olduğunuz zaman o kişiyle aranıza bir mesafe koyarsınız ve karşınızdaki kişi de bunu hisseder. Ve bu tek tek kopmalar zamanla kimsesizliğe dönüşür. Biriyle beraber yaşayıp akşam beraber uyuyabilirsiniz. Tabii ki eşinizden bahsediyorum burada. Eğer aranızda öfke varsa o zaman birlikte olamaz. Bir kişinin öfkesinden dolayı başka biri yüreğinin derinliklerinde kırılmıştır. Bu yüzden de araları bozulmuştur ve iki kişi birlikte zor zamanlar yaşarlar. Çocukların anne ve babalarına kızgın olduğu durumlar çözülmesi daha da zorlu olan meselelerdir. Aynısı çocuklarına kızgın aileler için de geçerli. Bu durumun ne kadar acı verici olduğunu düşünmenizi istiyorum. Bir çocuğun babasının ona kızgın olduğunu fark ettiği anı düşünün. Sonuçta babası onun için dünyadaki en önemli kişilerdendir. Aynı şey annesi için de geçerli veya anne baba olarak çocuğunuzun sizin ona veremediğiniz bir şey yüzünden size kızgın olduğunu düşünün. Tam bir yıkım. Bazen sabırsızlığımız yüzünden her şeyin nasıl yapılacağını bildiğimizi sandığımızdan başka insanların hayatlarına da müdahale ederiz. Ah, ne kadar acı. İnsanların bizim işlerimizi geciktirdiğini düşündüğümüz için, onların konumunu bilmediğimiz için öfkeyle onları kırarız. Çok acı bir şey bu.
Öfke size uygun bir şey değil. Dinleyin, öfkenin sizin yaşamınızda yeri yok. Öfkenizi itiraf edip Tanrı'ya kendinizi sunarak öfkenizle başa çıkabilirsiniz. O, öfkenizi hayatınızdan çekip alacaktır. Şunu asla unutmayın. Sizin öfkeniz Tanrı'yı da etkiler. Yani nasıl? Bakın bugün 3 tane etkiyi saydım bile. Birincisi şu, öfkemiz Tanrı'nın yüreğini sızlatır. Kesinlikle bizim kimliğimize uygun bir şey değildir. Benim öfkem nasıl olur da Tanrı'nın yüreğini sızlatır diye düşünebilirsiniz. Bu Tanrı'nın kim olduğu ile ilgili. Ayrıca öfkeniz Tanrı'nın işlerine engel olur. Çünkü insanlar öfkeliyken yapmaları gerekeni yapmazlar. Hatta çoğu kez Tanrı öfkeli insanlara ulaştığında onlar hayır bunu yapmayacağım derler. Sonuçta ne olursa olsun Tanrı'nın işlerine engel olur bu durum. Ve üçüncü sonuçsa şudur. Tanrı öfkeli bir insana bereketini yağdıramaz çünkü bu onun kişiliğine uygun düşmez. Böylece Tanrı etkilenir, biz etkileniriz, çevremizdekiler etkilenir, masum insanlar da etkilenebilir. Öfke, İsa Mesih'in öğrencilerine uygun olmayan zarar verici, yaralayıcı bir duygudur. Bu yüzden kim olursa olsun, yaşamınızda neler olursa olsun, öfkeye sarılmamalısınız. Bundan mutlaka kaçınmalısınız. Ve şunu da unutmayın, ruhunuzun, duygularınızın ve vücudunuzun içinde öfkeye yer vermeyin. Aksi takdirde incinirsiniz. Zaten öfkenizi yenersiniz, böyle bir sorununuz da olmayacaktır. İçinizde olan bitenlere dair iyice düşünün. Kendinizi gözden geçirin. Tanrı, sizin yaşamanız için zaten en iyi planı hazırlamıştır. Öfkenize tutunarak bu planı kendiniz mahvedebilirsiniz. Yıllar önce eşiniz sizden boşandı ve siz hala buna öfkelisiniz. Çocuğunuz sizi utandırdı ve ona karşı yüreğinizin derinliklerinden öfke fışkırıyor. Sizi aşağılayıp utandırmış olsa da neden öfkenizden vazgeçmiyorsunuz? Bağışlamak yaraları sarar, iyiliğe yol açar. Öfke ise sadece yaralayıp yerle bir eder. Fakat bu yaşamınıza uymaz. Şimdilik burada duralım çünkü bir dahaki haftaya öfkenizle nasıl başa çıkacağınızı detaylı bir biçimde konuşmak istiyorum. O zamana kadar bağışlayabilirsiniz ama hepsi bu değil. Dahası da var. Bir dahaki hafta öfkeyle başa çıkmayı konuşurken burada olmanızı tavsiye ediyorum. Bu gerçekten de hayatınızı her durumda kurtarabilir.
Evliliğinizi kurtarabilir, çocuklarınızla ilişkilerinizi, işimizi kurtarabilir. En azından kendinize zarar vermenize engel olacaktır. Baba, harika sözlerin için sana minnettarız. Öfkelenin ama günah işlemeyin, yatağınıza öfkeli girmeyin, iblise fırsat vermeyin dediğinde karşımıza çıkanlar yüzünden kendimize zarar vermeden onlarla başa çıkabilmemiz için bizi her zaman uyarıyorsun. Merhametin ve sabrın için sana teşekkür ediyoruz. Kutsal Ruhun bu gerçekleri bugün bizimle olan herkesin yüreğinin derinliklerine kazısın diye dua ediyoruz. İsa'nın adıyla amin. Ve bu sabah aramızda olup da inanlı olmayanlara sesleniyorum. Bunların üstesinden tek başına gelemezsiniz, bu imkansız. Ama İsa Mesih'i hayatınıza alırsanız yükünüz hafifler. Peki bunu nasıl mı yapacaksınız? O bağışlayıcı olandır, temizleyen ve yeni bir yaşama kavuşturandır. Sadece günahlarınızı Rab'be itiraf edin. Öfkemi de mi? Evet. Ona deyin ki Tanrım, ben hayatımı karmakarışık ettim. Yaşamım günah dolu, öfkeliyim ama bu şekilde yaşamak istemiyorum. Kurtulmak istiyorum, bağışlanmak istiyorum. Yeni bir hayata ihtiyacım var. Bu yüzden günahlarımı bağışla. Benim yaptığım ve yapacağım iyilikler yüzünden değil, çarmıhta benim için yaşamını bıraktığın için, günahlarımın karşılığını bedeninle ödediğin için bağışlanıyorum. Beni eski yaşamımdan arındır ve beni temizle. Yaşamıma gel ve beni kendi çocuklarından biri yap deyin. O zaman kutsal ruh yaşamınıza gelip sizi Tanrı'nın çocuklarından biri yapacaktır. Peki bu bütün sorunlarımı halledecek mi? Hayır. Bu sizi sonsuz yaşama kavuşturacaktır. Ve sonrasında kutsal ruh aracılığıyla yaşamınıza dokunacaktır. Bu temizleme sürecinde yüreğimizin ve ruhumuzun derinliklerinden bize zarar verebilecek bir sürü şeyi gün ışığına çıkarıp bize gösterecektir. Eğer izin verirseniz Tanrı yaşamınızı iyiliğe doğru değiştirecektir.
InTouch hizmetleri hakkında daha fazla bilgi edinmek veya İsa Mesih'le kişisel bir ilişkiye sahip olmak hakkında öğrenmek için ücretsiz numaramızı arayınız. Doktor Charles Stanley ile InTouch hizmetleri, Tanrı'nın lütfu ve dünyanın pek çok yerinde bulunan hizmet ortaklarımızın katkılarıyla hazırlanmıştır.